Bana Ramo derler. Bisemmuni Ramo. Her dilde Ramo.
Dizinin yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemektedir. Cihangir Boran'ı getirtti. Herkes kim bu Boran diye merak etmekte. Boran Cihangir'in güvendiği bir tetikçidir ve Boran tıpkı Doğu gibi oldukça da zeki bir karakterdir. Boran ve Ramo'nun dövüş sahneleri de yakında ekranlara gelecektir. Dokunulmazlığı olan birini vuran Ramo'nun elbette bir bildiği vardır. Bir güvencesi olmasa Yavuz'u vuramazdı. Bu sebepten bu işin içinde Mazhar'ın olduğunu düşünüyorum. Cihangir son bölümde Sibel'den Ramo'yu öldürmesini istemişti. Sibel sürekli başarısız kaldığını söyleyerek Cihangir'i oyalamaktadır. Yakın zamanda Sibel bu durumu Ramo'ya anlatacak ve Ramo da çok ince bir plan kurarak bu olayı da çözecektir. Zaten Ramo Sibel'i artık oradan çıkarmak ve kurtarmak istemekte. Yakın zamanda bunun da gerçekleşeceğini sizlere belirtelim. Peki sizce